Şimdi pasta önemli veya tenceredeki çorba önemli dedik. Ama bu çorba herkese eşit mi dağıtılıyor? Bazılarına 5 kepçe, bazılarına tatlı kaşığıyla. Pasta önemli ama pasta herkese eşit mi bölünüyor? Hayır, bölünmüyor. Biz yıl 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 fakirleşiyoruz ve bunu kişi başı gelirde görüyoruz. Pastadan aldığımız dilim kişi başı gelir demiştim. 2016 yılında her biriniz 130 dolar fakirleştiniz. 2017 yılında her biriniz 286 dolar fakirleştiniz. 2018 yılında her biriniz 965 dolar fakirleştiniz. 2019 yılında her biriniz 419 dolar fakirleştiniz. 2020 yılında her biriniz 830 dolar fakirleştiniz. Bakın, size 1 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık fakirleşmeden bahsetmiyorum. Yıl, yıl, yıl son 5 yıl veriyorum. Son 5 yıl fakirleşiyorsunuz. Bunun nedeni ne dış güçler, ne efendim bizi sevmeyenler, ne bizi kıskanan Almanya, ne Amerika, ne şu, ne bu. Bunun nedeni ülkemizi yönetenlerin ülkemizi kötü yönetmesi. Tek neden ülkemizin kötü yönetilmesi. Bir sonraki grafiğimiz gelsin. Son 5 yılda her biriniz ama 2508 dolar fakirleştik. Her birimiz. Ortalama kişi başı gelir son 5 yılda 2508 dolar düştü. Ama ne dedim demin? Pasta eşit bölünmüyor. Pasta eşit bölünseydi her birimiz 2508 dolar fakirleşecek. Ama rahmetli annemin önemli bir sözü var. Derdi ki, zengin dağdan aşırır, fakir düz ovada şaşırır. Krizler yoksulları, orta gelirlileri vurur. Zenginler fakirleşmezler. Bu 2500 dolar, 8 dolar fakirleşme aslında orta gelirlileri yoksul seviyesine indirdi. Bir yoksulluk yayını yaptım, izlediniz. İsterseniz izlemeyenler arşivden bulabilirler. Yoksul sayıları hızla artıyor Türkiye'de. Hızla artıyor. Bu iyi bir şey değil. İşte o bu. 2508 dolar her birimiz fakirleştik.
Ne zaman? Son 5 yılda. Aydın'dan rica edelim bir geri gitsin. Bir önceki grafiğimizi getirsin bize. Son 5 yılda hani 3 yıl iyi gider de bir yıl kötü gider. Ertesi yıl yeniden iyi gider. Sonraki yıl yeniden kötü gider. Hayır, öyle değil. Her yıl fakirleşmişiz. Bakın her yıl bir yıl 130 dolar, öbür yıl 286 dolar, 2018'de 965 dolar, 2019'da 419 dolar, 2020'de 830 dolar. O da yıl sonunda hükümetin hedefleri tutarsa, dolar kuru burada kalırsa ve Türkiye pozitif büyürse 830 dolar fakirleşeceğiz her birimiz. Yıl yıl. O yüzden hemen 2018'de ne olmuş diye soranı arkadaşımızı görüyorum. 2018'de hatırlarsanız dolar ilk kez 7 lirayı geçmişti. Ve ekonomimiz çok kötü durumda. 2019'da deli gibi paralar saçarak bunu düzeltmeye çalıştık. Sonuçta 5 yılda her birimiz 2508 dolar fakirleştik mi? Fakirleştik. Peki bir sonraki grafiğimize gidelim. Acaba bugün Sayın Albayrak'ın açıkladığı rakamlar önümüzdeki döneme ilişkin ne söylüyor? Yani önümüzdeki dönemde bari refaha ereceğiz mi? Üzgünüm, eremeyeceksiniz. Neden? Kadının bir tanesi falcıya gitmiş el falı baktırmaya. Elini uzatmış. Falcı almış eline, böyle bakmış bakmış, demiş ki kızım demiş. Sen demiş 35 yaşına kadar çok kötü, çok sefil, çok kötü bir feci bir hayat süreceksin demiş. Çok üzgünüm ama demiş 35 yaşına kadar çok feci, çok kötü bir hayatın olacak senin demiş. Kadın umutla sormuş. Ya sonra, ya sonra ne görüyorsun? Sonra da buna alışmış olacaksın kızım demiş. İşte sizin durumunuz da bu. Siz derken benim. Bizim durumumuz bu. Buna alışmış olacaksınız. Şimdi ekranındaki grafiğin sol tarafında turuncuyla Türkiye'nin ilk kez kişi başına 10 bin dolar milli geliri aştığı o tarihi yılın rakamını görüyorsunuz. 2008. 10.692 dolar olacak. Oldu 2008 yılında Türkiye'nin. 2018 yani 10 yıl sonra milli gelirimiz 10 bin doların altına indi. Yani o 10 yılı çöpe attı, boşa geçti. 2019 yılında bir daha düştü milli gelirimiz. Hükümetin tavsiyeleri Türkiye İstatistik Kurumu'nun nezih çabalarıyla 9.213 dolar oldu kişi başına.
Kişi başı 9213 dolar oldu 2019 yılında. Aslında 9000 doların altındaydı ama Türkiye İstatistik Kurumu sağ olsun el attı olaya. Ben zaten çok şaşırıyorum. Mesela ben Trump olsam Türkiye İstatistik Kurumu çalışanlarını hemen Amerikan vatandaşlığı verir, Amerika'ya transfer ederim. Çiçek gibi de seçim kazanır. Bütün rakamlar şahane olur. Türkiye İstatistik Kurumu gayet uzman bu konuda. Yani Trump neden Türkiye İstatistik Kurumu bütün olduğu gibi ekibini Amerikan vatandaşlığı verip Amerika'ya getirmiyor? Anlamıyorum vallahi. Herhalde Amerikalılar inanmazlar diye düşünüyor. Ondan yoksa yapardı yani. Hiç çekinmezdi. Çiçek gibi. Şimdi 2019 9213 dolarda kapattık. Peki bundan sonra ne olacak? İşte 2020'de bir fakirleşme 8381 dolar. Ama müjde, 2021'de çiçek açmaya başlayacak 8661 dolar. 2022'de 9317 dolar. Müjde, 2023'te yeniden 10.000 dolar olacak milli gelir. Ben size söyleyeyim, olmayacak. Ama Sayın Albayrak daha önce açıkladığı hiçbir kişi başı gelir tahmini tutmayan Sayın Albayrak 2023 yılında 10.133 dolar olacağını söylüyor. Yani bu ne demek? 2008'de 10.692 dolar olan kişi başına gelirimiz 2023'te 10.133 dolar olacak. 2008'den 2023'e kaç yıl var? 15 yıl. O 15 yılda kişi başına gelirimizi 500 dolar düşürmüş olacağız. Yani 2008'de 10.692 dolar, 2023'te 10.133 dolar. Yani bize diyor ki Sayın Albayrak, mutlu olun. 2023 yılında 2008'den 500 dolar daha fakir olacaksınız. Bize oy vermeye devam ederseniz geçmiş 15 yılda olduğu gibi sizi fakirleştirmeye devam edeceğiz. Ve biz de bunu alkışlayacağız. Bravo, yaşasın. Eminim bu akşam şu anda benimle olduğunuz için seyredemediğiniz saray medyasında ekonomi programının ne kadar başarılı olduğu, Sayın Albayrak'ın ne kadar nezih ve iyi bir bakan olduğunu anlatıyorlar şu anda. Şu anda açsanız o nezih kanalları, oralarda dinleyebilirsiniz. Ne kadar iyi olduğunu bu ekonomik programın.
Sayın Albayrak'ın ne kadar başarılı olduğunu dinleyebilirsiniz oralarda. Beni dinlemek yerine onları da dinleyebilirsiniz. Ama bu rakamlar girin sayfasına bakanlığın, orada var. Sayın Bakan niye bunları göstermedi canlı yayında? Sayın Bakan canlı yayında bu yıl 830 dolar fakirleştirdik sizi. Son 5 yıldır sizi 2508 dolar fakirleştirdik demedi. Ama bunlar o şeyin içinde var. Yani düşünün, oynanan rakamlarla bile gizlenemeyen bir şey anlatıyorum size. Niye Sayın Bakan bunları söyleyemiyor? Niye televizyon kanallarında bu grafikleri ben yapıyorum? Ben daha iyi olduğum için yapmıyorum. Bakıyorum Sayın Bakan'ın sayfasına yüklenen şeyin içine. Aa, aa diyorum. Bunları hesaplıyorum. Buraya yapıyorum. Televizyon kanalları da bunları yapabilirler. Alkış tutacaklarına. 2008'den 2023'e Türkiye 500 dolar fakirleşmiş olur. 15 yıl çöpe. 15 yıl. 15 yıl bir insan hayatında çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. 15 yıl önce ben bile 38 yaşındaydım. Şu anda 15 yaşında olanlar 15 yılda 30, 15 sene sonra 30 yaşında olacaklar. Bugün 30 yaşında olanlar 15 yıl önce, evet, insan hayatında önemli bir şey 15 yıl. Ve biz bu şekilde devam ettiğimiz sürece yoksullaşmaya devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Bunun kaçarı yok dostlarım. Hiç kaçarı yok. Bir sonraki grafiği göndersin Aydın'dan rica edelim. Hemen. Bu da dolar kuru tahminleri. YEP yani orta vadeli program her Eylül ayının sonunda açıklanıyor her sene. Geçen sene açıklandığında 2019'un Eylül sonunda Sayın Albayrak açıkladığında ve herkes alkışladığında ve ben bunlar tutmayacaklar, bunlar olmayacaklar dediğimde Sayın Bakan başarılı olacak diye korkuyor dediğinde bazıları, bakın dolar kuru tahmini neydi? 2020 için doların 6 lira olacağını tahmin etmişti Sayın Albayrak'ın açıkladığı YEP.
Şu anda 6.91 diyor. Yani bu yılın ortalama kuru 6.91 olacak diyor Sayın Albayrak. Geçen senenin Eylül'ünde 2021 yılında dolar 6.40 olacak diyordu. Şimdi 7.68 olacak diyor. 7.68 2021'de. Geçen sene 2022'de dolar 6.74 olacak diyordu. Şimdi 7.88 olacak diyor Sayın Albayrak'ın açıkladığı yeni ekonomik program. Ve 2023 yılında dolar 8 lira 2 kuruş olacak. Yani buna inanıyorsunuz. Yıl ortalaması bu arada bunlar. Yıl ortalaması. Buna inanıyor musunuz? 2023 yılında 8 lira 2 kuruş olan bir dolar kuru göreceğiz. Öyle mi? Demin Aydın'dan rica edelim milli gelir grafiğini, 3. grafiğimizde Aydın, tekrar verebilir misin? Eğer bu tahmin tutarsa, yani 2023'te dolar kuru 8 lira 2 kuruş olursa eğer, işte o zaman ancak 2023'te 875 milyar dolar milli gelire ulaşabiliyoruz ve 2015'i geçebiliyoruz. Eğer 2023'te dolar 8 lira 2 kuruş olmazsa o zaman bu büyüme bu milli gelir tahminleri de tutmuyor dostlarım. Düşünebiliyor musunuz? Kişi başına milli gelir grafiğimizi, 6. grafiğimizi Aydın verebilir misin bir ekrana? Yeni ekonomik programdaki kişi başına milli gelir tahminleri. Dolar 2023 yılında 8 lira 2 kuruş yerine 9 lira olursa 2023 yılında da veya 8,5 lira olursa hiç fark etmez. 2023 yılında da kişi başına gelir 10 bin dolar olmayacak. Bakın 2023'te de kişi başı gelir 10 bin dolar olmayacak. Dolar 2023 yılında ortalama olarak 8 lira 2 kuruş olmazsa diyorum size.